Modern devlet ve sekülerizm ile ilgili verilen bu tanımlara bakılarak aşağıdaki açıklamaların hangisinde kavram karışıklığı yaşandığı söylenebilir? Modern devlet, siyasi gücün iktidarın elinde toplandığı, modern devleti kendisinden önceki siyasi örgütlenmelerden ayırt eden en temel özellik merkezileşmiş iktidardır. Modern devletlerde kanun üstünlüğü esas alınırken güçlü ve merkezi ordulara sahip olma ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Sekülerizm, siyasi anlamda sekülerizm, teokratik yönetim anlayışının aksine devletin din ekseninden uzak bir şekilde yönetilmesi gerektiğini savunur. Devleti ilgilendiren kanunlara dini inanışların karıştırılmaması gerektiğini iddia eden sekülerizm, din ile bütünleşen kuralları reddeder. Şimdi arkadaşlar tanımları okuduk ve öğrendik. Şıklarımıza bakalım. Birey ya da toplumla ilişkileri düzenleyecek kapsayıcı kurallar koyma yetkisine sahip siyasi yapı modern devlettir. Doğru. Devlet yönetiminin dini inanışlardan uzak tutulması gerekliliğini savunan anlayış sekülerizmdir arkadaşlar. Bu da doğru. Din ve vicdan özgürlüğü olduğu için herkesin inandığı dinin gereklerini yerine getirme özgürlüğüne sahip olması modern devletin bir özelliğidir. Bölünmemiş tek bir iktidar merkezinden yönetilme durumu bu sekülerizm değil yine modern devletle alakalı olur. Merkezi otoritenin tek bir anayasa ile sağlandığı ve merkezde tek bir ordunun bulunduğu yönetim şekli doğru, modern devlette ilişkilendirilebilir. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İstanbul ve Zitvatorok anlaşmaları ile ilgili verilen bu bilgiler birlikte değerlendirildiğinde yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti Avusturya karşısındaki siyasi üstünlüğünü kaybetti. Arkadaşlar Osmanlı Devleti tabii ki Avusturya karşısında siyasi üstünlüğünü kaybetti. Çünkü gördüğünüz gibi İstanbul Antlaşması'nda Avusturya Arşidükü ile Osmanlı'nın Veziri Azamı eşitmiş. Ancak Zitvatorok'a geldiğimizde Avusturya Arşidükü ile Osmanlı Padişahı denk olmuş. Siyasi üstünlük kaybedilmiş. İki devlet arasında kalıcı barış ortamının sağlandığı. Arkadaşlar kalıcı bir barıştan bahsedemeyiz çünkü anlaşma zaten 20 yıl geçerli Zitvatorok'ta ve İstanbul Antlaşması'ndan sonra zaten savaş olduğu için de Zitvatorok Antlaşması imzalanmış oluyor. Osmanlı'nın ekonomik durumunda iyileşmeler yaşandığı. Arkadaşlar İstanbul Antlaşması'na göre vergi alacak ama Zitvatorok'a geldiğimiz zaman vergi de yok artık. Ekonomik durumunda iyileşmeler yaşanmıştır diyemeyiz. Bu sebeplerle doğru cevabımız 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır.
Verilen haritalara bakılarak coğrafi keşifler ile birlikte yaşanan değişikliklere aşağıdakilerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Atlas Okyanusu limanlarının önem kazandığı. Tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi artık buralarda ticaret yapılmaya başlanılmış. İpek ve baharat yollarının önem kaybettiğini tabii ki söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi insanlar burada ticaret yapıyorlar ve buraları tercih etmiyorlar. Yeni kıtalar, ırklar ve bitkiler tanındığı. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi birçok yeni kıta var. Yeni kıtalarla birlikte elbette ırklar ve bitkiler de tanınır. Avrupa'nın yeni yayılma alanları bulduğu. Tabii ki arkadaşlar. Mesen sınıfının önem kazandığına ise ulaşamayız. Çünkü mesen sınıfı güzel sanatlara önem veren sınıftır aslında ama haritada böyle bir şeye ulaşmamız mümkün değil. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Karlofça Antlaşması'nda kaybedilen yerler ile ilgili verilen bu haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Büyük miktarda toprak kaybı yaşandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok bölge kaybedilmiş. Doğru. Osmanlı askeri gücünün başarısızlığa uğratıldığı, zaten başarısız olmasından dolayı bu kadar çok toprak kaybı yaşanmıştır. Batılı devletlerle sınır değişiklikleri yaşandı. Tabii ki arkadaşlar çünkü zaten toprak kaybediyoruz, toprak vermiş oluyoruz. Sınır değişikliği tabii ki olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkı olacaktır.